Efendim herkese merhaba. Ee, bir programla yine birlikteyiz ama bu programda güncel olayları değerlendirmekten ziyade genel bir analiz, genel bir değerlendirme yapmayı tercih edeceğiz. Yani bana gelen hani sorulardan da hareketle bu programı yapıyorum. Soru şu: Batı medeniyeti batıyor mu yoksa uçuyor mu? Yani yükseliyor mu? Çünkü son dönemlerde bu konuda çok ciddi tartışmalar yaşanıyor. Amerikan liderliğine yapılan meydan okumalardan da kaynaklanıyor bu biraz. Yani Amerika dünya liderliğini kayıp mı ediyor? Dolayısıyla da Batı dünya liderliğini kayıp mı ediyor? Bu soru haklı bir soru mu? Evet, yani bazı yönlerden haklı bir soru. Çünkü ilk defa olarak bir batılı olmayan medeniyet küresel liderliğe meydan okuyor ve onun yerine geçme iddiasını ortaya koyuyor. Kim o? Çin. Çin'in batıya, Amerika'ya meydan okuyuşu gerçekten enteresan. Tarihte ciddi bir kırılma noktasıdır. İslam dünyasının meydan okumasının üzerinden yüzlerce yıl geçti. Şimdi batılı olmayan başka bir güç dünyanın liderliğine oynamış oluyor. Şimdi işin açıkçası bu soru yeni bir soru değil. Yani Batı medeniyeti yıkılıyor mu, dünya liderliğini kaybediyor mu sorusu yeni bir soru değil. bin dokuz yüz ellilerde, altmışlarda, hatta çok daha öncesinde dile getirilmiş çeşitli çevrelerde bir soru. Sorunun ilk orijinal telif hakkı diyelim sol çevrelere ait. Yani Marksist bir iddia işin açıkçası, Batı'nın yıkılacağı iddiası. Ama bu iddia daha ziyade Batı'nın yıkılmasından ziyade e, kapitalizmin yıkılacağı e, şeklinde. Marksist yaklaşıma göre Batı dünyası kapitalist bir anlayış üzerine kurulmuştur ve tarihin bir döneminde ortaya çıkmış evrimsel süreç içerisinde yolda uğranılmış bir duraktır. Kapitalizm yıkılacaktır. Dolayısıyla Batı'nın kapitalist devletleri de yıkılacaktır. Komünizm kazanacaktır. Komünizm, sosyalizm bunlar kapitalizmden sonraki aşamalardır. Ve o dönemde de özellikle Soğuk Savaş yıllarında Doğu Batı dendiğinde Amerika, Avrupa, Avrupa'nın batısı Batı olarak algılanır. Sovyetler Birliği, bugün Rusya onun mirasçısı oldu. Sovyetler Birliği, Doğu Avrupa ülkeleri ve diğer sosyalist, komünist ülkelerde Doğu olarak adlandırılırdı. Batı medeniyetinin üstünlüğünün sona ereceği ama komünizme evrilerek sona ereceği söylenirdi.
Buna benzer iddialar İslamcılar arasında da dile getirildi. İlk dönem İslamcılar özellikle Batı'nın ahlaki yozlaşmasından hareketle bunları söylediler. bin dokuz yüz altmışlı yılların o işte cinsellikte devrim, işte uyuşturucunun çok yaygınlaşması gençler arasında, aile kurumunun zedelenmesi, tahrip olması gibi bazı hususların üzerine özenle durarak, onlara vurgu yaparak İslamcılar dediler ki bu medeniyet batar arkadaş. Yani Amerika'sı, Avrupa'sı batar. Demek ki ha, güneş batıdan doğacak, onlar batacak, yerine İslam çıkacak. Dediğim gibi İslamcılar daha çok ahlaki çöküşü, onun yıkılışını, sonunu getireceğini iddia ettiler. Ekonomik anlamda açıkçası İslamcıların çok fazla bir şey söylediğini söyleyebilmek zor. Onlar daha çok biraz sosyalistlerin, komünistlerin tahlillerini kullandılar. Ve İslami ekonomik anlayışın çok daha üstün olduğunu vesaire bunları anlattılar. Neyse, çok fazla dağıtmayalım. Tabii şöyle baktığımız zaman bin dokuz yüz doksanların başında kapitalizmin yıkılacağını söyleyen komünizm battı. Yani Batı kapitalizmi batacak diyen komünizmin kendisi battı. Ve kapitalizmde eleştirdiği pek çok şeyi de, pek çok hatayı da yaparak battı. Yani Komünist Sovyetler Birliği'nde işçilerin durumu, insan hakları, eşitlik, halkların vaziyeti, demokrasi, bunlara baktığımız zaman çok iyi bir örnek vermiş değil Sovyetler Birliği. İslamcılara baktığımız zaman ise yeryüzünde İslamcı yönetim, rejim e, olarak elimizde çok fazla örnek yok. Mesela Suudi Arabistan böyle bir örnek sayılmaz. Kendisini bir din devleti gibi takdim etse de bakıldığında e, İslamcı dediğimiz o gelenekten beslenen bir ülke değil. İran var e, elimizde ama İran'a da baktığımız zaman evet hala İran'dakiler söylüyorlar. Batı'nın batacağını söylüyorlar. Özellikle Amerika'nın, İsrail'in neyse bunların batacağını söylüyorlar ama İran'ın kendisine baktığımız zaman da insan hakları ihlalleri, ekonomik fakirlik ve diğer sorunlar, işte zayıf bir demokrasi, halkın iradesinin idareye çok da güçlü bir şekilde yansıyamaması, farklı fikirlere tahammül eksikliği gibi pek çok rahatsızlıkla, eksiklikle malul bir rejim çıkıyor karşımıza. Çok da fazla hani böyle İslamcı rejim diyebileceğimiz örnek elimizde yok. Ama dediğim gibi bugün hani konuşmak istediğimiz şey İslamcılık veya komünizm değil. Batı batıyor mu, çıkıyor mu?
Yani buna e, e, bunun üzerine durmak istiyoruz. Yani kendisini eleştirenler batarken veya ondan daha iyi durumda değilken neden böyle bir şey hala konuşuluyor? Bugün gerçekten ciddi çevrelerde Batı'nın batıp batmadığı, Amerika'nın çöküp çökmediği konusunda çok ciddi yayınlar var. Yani Amerika'ya gittiğinizde Amerika'nın çöküşü, düşüşü, batışı gibi birçok kitabın yazıldığını ve bunları da bizzat yine Amerika'nın kendi e, insanlığın yazdığını görürsünüz. Daha çok onlar zaten yazıp söylüyorlar bunları. E, bunda yani birkaç faktör var. Bunlardan birincisi dış faktörler. Nedir o dış faktörler? Yani on dokuzuncu yüzyılda baktığınız zaman dünyada Batı vardı. Yani Çin çok da kale alınır bir yer değildi. Japonya'ya baktığınız zaman hani kendi halinde güçlü e, adasında hükümdar bir devlet. Ama hani Japonya'nın kendi sınırları dışında çok da fazla bir gücü, etkisi yoktu. on dokuzuncu yüzyıl için söylüyorum. Kendi çevresinde palazlanan bir güç. Osmanlı'ya baktığınız zaman Osmanlı on dokuzuncu yüzyılda bir Avrupa gücü sayılmasına rağmen yani batış aşamasında bir güçtü. Ya bütün dünya Batı'nın elindeydi. Yani o yüzden işte İngiltere İmparatorluğu'na üzerinde güneş batmayan imparatorluk denir. Ne demek bu? İşte Londra, Greenwich, işte sıfır meridyenin geçtiği nokta. Güneş orada battığında az ileride Atlantik Okyanusu üzerinde bir yerlerde doğuyor. Efendim orada battığında Amerika üzerinde bir yerlerde doğuyor. Amerika'nın, Kanada'nın, işte Kanada o zaman biliyorsunuz İngiliz dominyonu, kolonisi. Kanada'nın doğu kıyılarında güneş battığında ne bileyim Pasifik Okyanusu'nda bir yerlerde güneş doğuyor. Yani şunu söylemek istiyoruz. Ee, Avustralya, Yeni Zelanda, e, Pasifik'teki onlarca ada, Hint Okyanusu'ndaki onlarca ada, Atlas Okyanusu'ndaki pek çok ada, e, Latin Amerika bölgesindeki işte Guyana gibi değişik e, Karayip adalarındaki İngiliz sömürgeleri, Falkland Adası, ta en güneyde, Güney Kutbu'na doğru Arjantin'in hemen açıklarında Falkland Adaları, e, Hindistan o dönemde biliyorsunuz İngiltere sömürgesi idi. Pek çok pek çok yer. E, yani üzerine güneş bir, bir türlü batmıyor. Her zaman yirmi dört saat İngiliz diplomatları çalışmak zorundalar. O kadar büyük bir imparatorluk. Fransızlar, İngilizler bütün dünyayı aralarında paylaştılar. Almanlar, İtalyanlar, İspanyollar bunlar da böyle araya girmeye çalıştılar ama e, özellikle İngilizler, Fransızlar paylaştılar dünyayı. Yani on dokuzuncu yüzyıla baktığınız zaman O dönemin işte bir Osmanlısı, bir Hindistanlısı, bir Çinlisi dünyada Batı'ya meydan okuyabilecek kimse yoktu. Ama ne oldu? yirminci yüzyıla gelindiğinde önce Birinci Dünya Savaşı çıktı. Dünya Savaşı diyoruz ama aslına bakarsanız bu daha ziyade Avrupalı güçlerin birbirleriyle kavgasıdır. Amerika sonradan girmiştir. O da Avrupalı güç sayılır. Yani kanaatimce Avrupa kökenli bir güçtür. Birbirlerini boğazladılar, birbirlerini zayıflattılar ve sömürgeleriyle bağlarını e, ne olmuş oldu? Sömürgelerini yanlarında tutmakta zorlanmaya başladılar. Sonra İkinci Dünya Savaşı çıktı. İkinci Dünya Savaşı da hani Japonya'yı e, bir yana bırakırsanız yine büyük oranda Avrupa üzerinde cereyan etmiş bir savaş. Ve en büyük tahribatı Avrupa üzerine yaptı. Dünyayı yöneten o İngilizler, Fransızlar perişan oldular. Kim perişan etti? Kendi kendilerini perişan ettiler. Avrupa güçleri Avrupa güçlerini perişan etti. Ve savaşın sonunda, İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda Batı'nın, özellikle Avrupa'nın sömürgeleriyle bağları kopma noktasına geldi. Birçok sömürge bağımsızlığını ilan etti. İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen önce bunu yapan var. Sonra bunu yapan var. Ve böylece öyle hani küçük küçük bağımsız devletler ortaya çıktı. Afrika'da, Arap dünyasında, efendim Asya'da bunlar yavaş yavaş ortaya çıktı ve İngiltere olsun, Fransa olsun bunları durduramadılar. Fransızlar durdurmaya çalıştılar. Mesela Cezayir'i görüyorsunuz. Çok sayıda katliamla sonuçlandı. İngilizler bu konularda daha akıllıdır e, kanaatimce. Anlaşarak bu işleri bitirmeye çalıştılar. Sonuç itibariyle ilk başta bu devletler böyle bağımsız bir devlet değildi. Hani İngilizce'de güzel bir deyim vardı. Fledgling, e, yani böyle tüyleri yeni çıkan şeyler. Ve yeni tüylenen kuş yavrusu gibi. Ama sonrasında bunlar güçlendiler. Bir üçüncü dünya oluşmaya başladı. Şimdi bugün küresel güney dediğimiz şey. Yani Asya'da, Afrika'da, Latin Amerika'da eski sömürge olup da sonradan bağımsızlığına kavuşmuş devletler güçlendikçe ne oldu? Bir batı karşısında bir çeşitlilik ortaya çıktı. Sovyetler Birliği'nin dağılması da böyledir. Kanaatimce o da böyle bir başka tür bir sömürgeciliğin sona ermesidir. O Türk Cumhuriyetler ya ilk çıktıklarında bugün bile hani birçok yönden eleştirebilirsiniz Türk Cumhuriyetlerini. Yani ben de eleştirebilirim ama şunu unutmayın. Yani çok daha yeni bunlar. E, devletlerin hayatında elli yıl, yüz yıl bunlar uzun süreler değiller. Ki bunlar daha yeni doksan bir doksan iki o dönemde bağımsız olan devletlerden bahsediyoruz. Bunlar tüyleri çıkacak, kanatları çıkacak, güçlenecekler ve güçlendikçe de dünya üzerindeki o dengesiz vaziyet farklı bir boyuta gelecek. Bugün gerçekten bir Güney Afrika Cumhuriyeti, Hindistan, Çin, Rusya, efendime söyleyeyim, Rusya gerçi Avrupa gücü olarak onu saymamak belki lazım. Bir Brezilya e, gibi çok sayıda yeni devlet ortaya çıkıyor. Ve bu devletleri eskiden olduğu gibi böyle Avrupa'dan verilecek bir talimatla tek sıraya sokamıyorsunuz. Yeni devletlerin Ekonomik yükselişine de şahit oluruz. İşte Güney Kore, e, Endonezya, Malezya, Asya kaplanları dediğimiz ülkeler, bunlar da kendi e, politikalarını üretmeye başlıyorlar. Yani insanların alay ettikleri o körfez ülkeleri bile, işte bir Suudi Arabistan, Kuveyt, yani Amerika emreder onlar yapar gibi bir algı var. Ama bugün geldiğimiz noktada buradan da ciddi bir kopuş olduğunu görüyoruz. Amerika zorlanıyor. Politikalarını onlara dikte etti, etmekte, ettirmekte zorlanıyor. Çin geliyor oradan dengeleyici olmaya çalışıyor. Rusya geliyor, efendim Orta Doğu ülkelerini yanına çekmeye çalışıyor. Tüm bunlar Batı'nın gücünü e, görece azaltıyor. Geçmişteki gibi değil. Meydan boş değil, rakipsiz değiller. Yani Batı ülkeleri rakipsiz değiller. Önce sömürgecilik, e, kolonizasyon süreci bitti. Ardından bu devletler güçlenmeye başladılar. İktisadi ve siyasi olarak, askeri olarak bunlar güçlenmeye başladılar ve bir kısmında da çok ciddi Batı karşıtlığı gelişti. E tabi yani seni sömüren devlete karşı bağımsızlığını kazanırsan burada bir Batı karşıtlığı gelişiyor ister istemez. Bunun üzerine sol veya sağ bir ideoloji bindiğinde Batı e, karşıtlığının farklı versiyonları ortaya çıkıyor. Yani Brezilya'nın Batı karşıtlığı, Amerika karşıtlığı, Güney Afrika'nın Amerika karşıtlığı, efendim Çin'in Amerika karşıtlığı, bunlar her birinin farklı hikayeleri vardır ama bir yerde gelip birleşir. Evet. İkincisi Batı'nın kendi içinde bir göreli gerileyişi söz konusu. Üretim gücündeki karşılaştırmalı düşüş çok kayda değer. Ee, yani baktığınızda iki binli yılların başında Amerika ne kadar üretim yapıyordu, ne kadar ihracat yapıyordu? iki bin yirmi üçte sırası nedir? Üretimdeki payı nedir? Ee, çok ciddi bir fark olduğunu görürsünüz. Çin ikinci ekonomi biliyorsunuz. Yani o çok gerilerden geldi, ikinci ekonomi haline geldi ve birinci ekonomi olma ihtimali de oldukça yüksek. Çin, İngiltere'yi, Amerika, şey, Fransa'yı, Almanya'yı hepsini geçti. Şimdi Hindistan onları geçme yolunda. Ekonomik büyüklük olarak. Nitelik olarak da böyle Çin'in mesela büyümesini burada görebiliyoruz. Nereye kadar bu gidecek bilemiyorum. Ama burada bir kafa karışıklığı da var. Yani evet, Amerikan ekonomisi e, görece geriliyor gibi görünüyor bazı alanlarda. Mesela ayakkabı üretimini yapmıyor. Vietnam'da yapıyor ayakkabıyı. Çin'de yapıyor. E, tekstil üretimini Bangladeş'te yapıyor. Tamam, orada bir düşme var gibi görünüyor ama e, öte yandan da iPhone gibi, Google gibi, Facebook gibi, Amazon gibi, değil mi? Ya Tesla gibi e, veya işte ne bileyim uzay projeleri gibi dünyada diğer devletlerin yapamadığı şeyleri yapıyor. O zaman da işte şu çıkıyor. E, Batı gerçekten geriliyor mu yoksa gerilemiyor mu? Yani yeni tür ekonomide yükseliyor. Şimdi bu gerileme sayılır mı diye bir kafa karışıklığı var.
İkincisi, Batı dünyasında gelir dağılımında ciddi sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Yani New York sokaklarında, Amerika'nın pek çok yerinde bir yanda bir zenginlik var, yükseliyor. Diğer yanda bir evsizler meselesi var. Çok büyük sosyal sorunlar var. Bu İngiltere'de de böyle. Gidin bakın, İngiltere'deki fakir fukara sayısı çok ciddi bir boyut, ciddi boyutlara ulaşmış durumda. Yani on çocuktan bir tanesi evsiz konuma düşüyor Londra'nın bazı mahallelerinde. Hatta bazı mahallelerde dört çocuktan biri evsiz konumuna düşmüş durumda. Yani böyle bakarsanız suç oranları Amerika'da olsun, işte Anglo-Sakson ülkelerde özellikle suç oranlarındaki patlamalar, bunlar da Batı'nın gerilediğine dönük insanlarda bir algı oluşturuyor. Ama Batı hep böyleydi e, de diyebilirsiniz. Niye? Yani on dokuzuncu yüzyılda İngiltere dünyanın en zengin ülkesi, en güçlü ülkesi falan. Ama Londra sokaklarına giderseniz bakarsanız işte ne bileyim yani Londra'daki kadınların ciddi bir kısmının aç kalmamak için kendini satmak zorunda kaldığını görürsünüz. Charles Dickens'ın yani romanlarındaki o çocuk tasvirleri eksik bile kalır. Yani o kadar vahşi bir kapitalizm var ki. Ya bir yandan müthiş bir zenginlik, muazzam bir zenginlik, bir yandan muazzam bir fakirlik. Yani çok e, berbat görüntüler. İkisi bir arada yaşanıyordu. O nedenle Batı yükseliyor mu, geriliyor mu, yoksa Batı hep mi böyleydi? Soru işaretleri doğuruyor. Ama Batı'nın çöktüğüne dair e, veriler, yani bunu, bu, bunu savunanlar genellikle şu söylediklerimi sayıyorlar. Yani suç oranlarını, boşanmalardaki artış, sosyal problemler, efendim homeless dediğimiz evsiz insanlar, fakirlik sınırındaki garipler, işte okuyamayanlar, sağlık hizmetlerinden yararlanamayanlar falan. Bunların artışını özellikle Amerika için söylüyorum, ön plana çıkarıyorlar Batı'nın çöktüğünü iddia edenler. Son olarak Batı çöküyor e, iddiasını dile getirenler ahlaki değer yargılarında, ahlaki değerlerde, ilkelerde bir değişim, çok hızlı bir değişim yaşandığını söylüyorlar. Benim asıl önemsediğim yer burası. Yani ölçülebilir değil gibi göründüğü için belki biraz sıkıntılı gelebilir ama müthiş bir sekülerleşme var Batı dünyasında, Batı zihninde. Bu iş işte Katolik Kilisesi'nin bölünmesiyle başladı. Protestan Kilisesi, Katolik Kilisesi olarak. Oradan ciddi bir şekilde bir laikleşme, sekülerleşme hayatın içerisine girdi. Bu sekülerleşme dinin deistleşmesi sürecine geçti. Yani insanlar ben Hristiyanım diyor ama konuştuğunuz zaman bakıyorsunuz aslında adam Hristiyan değil, deist. Yani Tanrı'nın varlığına inanıyor ama Tanrı'nın insanlara hayata etki ettiğine inanmıyor. Bunu çok net görebiliyorsunuz. Aydınlanma döneminde bu biraz ikili bir yaşam sürdüler. Yani bir yönü, yönüyle e, deist, Bir yönüyle şekli olarak ise Hristiyan. Kiliseye gidiyor, işte kilise yaptırıyor, Hristiyanlığın birçok ritüelini yerine getiriyor ama yaşamın özü itibariyle bununla bir ilgisi yok. yirminci yüzyıldaki o savaşlarla birlikte bu Tanrı'ya olan inanç ve ihtiyaç eş zamanlı olarak devam etti. Ama dediğim gibi hani o Hristiyanlığın özündeki o inanç, iman dediğimiz şeyin artık kaybolmaya başladığını görüyoruz. yirminci yüzyılı bitirip yirmi bire geçtiğimiz zaman ise öylesine korkunç bir hızla bu değişim yaşandı ki, bunda internetin de çok büyük rolü var. İletişim teknolojilerindeki gelişmelerin, bilimdeki gelişmelerin de çok büyük rolü var. İnsanlar artık her şeyi çözdüklerini düşünmeye başladılar. Ama bu neyi getirdi? Dinin kaybolmasını getirdi. Bu büyük bir sorun mu? Evet, büyük bir sorun. Neden büyük bir sorun? Eğer bir kurum binlerce yıldır yaşıyorsa ve siz onu ortadan kaldırdıysanız müthiş bir boşluk oluşur orada. Onun yerine ne koyacağınızı bilemezsiniz. Sadece din de değil bu. Geleneksel kurumlar da ortadan kalktı. Kalkıyor Batı dünyasında. Şimdi din, e, geleneksel kurumlar, geçmişten gelen, binlerce yılda süzülerek gelen kurumlar işlevsiz değildir. Yani o muhafazakarların, İngiliz muhafazakarlığının çok güzel bu konuda tespiti vardır. Yani bir kurum binlerce yıldır yaşıyorsa, yüzlerce yıldır yaşıyorsa bir işlevi vardır ve bir işe yarıyordur. Yani atalarımız aptal olamazlar, ahmak olamazlar. Bu kadar süre onu tuttuysa bundan yararlanıyordur. Siz bunu toptan bir anda atıyorsanız yerine bir şey koymanız lazım. Onu da koyamazsınız. Bu kadar kısa sürede koyamazsınız. Bu ne getiriyor? Dini ve geleneksel olan kurumların ve davranışların kaybolmasını getiriyor. Peki dini ve geleneksel olarak olan kurumlar, davranışlar, davranış kalıpları bize ne kazandırıyordu? Mana kazandırıyor. Hayat manası kazandırıyor. Yani aile, evlilik, arkadaşlık, cinsellik, dostluk, kardeşlik, yani biyolojik olanın, kimyasal olanın, fiziksel olanın ötesinde ruhla ilgili ilişkiler, bunları tanımlayamazsanız insan bunalıma girer. İnsan bunalıma girer, intihar eder. Bir başkasına zarar verir. Toplumu sürdürme gücünü kaybetmeye başlar. İşte bunları hani Charles Taylor'ın modernitenin sorunları, sıkıntıları özür dilerim olarak tanımlıyor. Daha önce bu kitabı da hatta biz tanıtmıştık da yanlış hatırlamıyorsam. Charles Taylor'ın Modernliğin Sıkıntıları adlı kitabı. Ee, yani küçük de bir şey e, tavsiye ederim. Yani yüz kaç sayfaymış yani yüz, yüz on sayfa. E, daha fazla vakti olanlar için ise Charles Taylor'ın Secular Age adlı kitabını da tavsiye ediyorum ama İngilizcesi var. Türkçe'ye bu şekilde çevrildi mi e, hatırlamıyorum. Secular Age'i de e, tavsiye ederim. Charles Taylor'ın yani birçok e, çalışmasından oluşan bir kitap.
Dönelim. Yani asıl anlatmak istediğimize dönelim. Batı medeniyeti çöküyor mu? Bir medeniyeti ayakta tutan binalar değildir, sütunlar değildir. Roma İmparatorluğu'nu Roma İmparatorluğu yapan o böyle e, diyelim binalar, e, yollar değil. Nedir? E, bir zihniyettir. Bir ahlaki ve e, dünyevi e, bakış açısıdır. Batı dünyasında çok hızlı bir değişim var. E, bireycilik bölündükçe bölündü, atomize oldu, çok küçük parçalara geldi. Yani artık toplum hayatını devam ettirme konusunda bazı sıkıntılara yol açıyor ve bir düzen kayboluyor. Düzenden kastım işte mahkemenin aldığı kararlar, trafik kuralları değil. Düzen nedir? Hayatın akıp gitme şekli, şemali. Bu düzen kaybolmaya başlıyor. Mana kaybolmaya başlıyor. O zaman da ne olur? Hiçliğe doğru bir gidiş. Yani hiçliğe doğru bir gidiş başlıyor. Yani bu Batı'nın gerilemesi meselesi hem maddi bir çeşitliliğin ortaya çıkması. Dünyadaki diğer işte o hani geri kabile dediğiniz, kavi, e, Afrikalı yamyamlar dediğiniz veya Çinli, e, Japon, sarı ırk deyip aşağıladığınız insanlar, bunlar işte makine falan yapmaya başlıyorlar. Sizin yaptığınız her şeyi yapıyorlar, biraz da fazlasını yapıyorlar. E şimdi bunlar meydan okuyor. İkincisi de Batı toplumunun kendisi o konforun getirdiği veyahut da o modernitenin aldığı yolun getirdiği bazı bunalımlar ile karşılaşıyor. Bunu anlatmak çok zor. Bir programda anlatmak da gerçekten zor. Ümit ederim daha sonra buna geri dönebiliriz ama Batı medeniyetinin ciddi buhranları, bunalımları olduğu aşikar ve zor bir zamanda meydan okumayla karşı karşıya. Ama şunu da kabul etmek lazım. Batı medeniyeti gerçekten insanlık tarihindeki en önemli medeniyetlerden bir tanesidir. Ee, onu öyle değerlendirmek lazım. Hafife almamak lazım. Ayrıca mesela Türkiye gibi ülkeler açısından bakıldığında Batı mı Doğu mu, işte Çin mi Amerika mı, Rusya mı Avrupa mı gibi baktığınız zaman hani sizin Çin'den alabileceğiniz e, siyasi, ahlaki herhangi bir şey gör, görmüyorsunuz. Yani Çin'in evet ekonomik bir yükselişi var, askeri bir yükselişi var ama mesela Batı demokrasileri veyahut da hukukun üstünlüğü gibi konularda hani ben Amerika'ya baktığım zaman oradan alabileceğim bazı yasalar, bazı kurumlar olabilir. Hala var. Hala var değil, var. Mesela Batı'da gazetecilik, insan hakları, ifade hürriyeti, yani böyle bir çırpıda sayayım desem size en az beş altı sayfa hani Türkiye gibi ülkelerin örnek alabileceği kurumlar sayabilirim. Almanya'da, Fransa'da bunları söyleyebilirim ve oraya gittiğiniz zaman hayran hayran bakıp şu keşke benim de ülkemde olsa, bu keşke benim de ülkemde olsa diyebileceğiniz şeyler var. Ama mesela bir Çin'e gittiğinizde Ya bunu görmekte zorlanırsınız. Veya Rusya'ya gittiğinizde ya benim ülkemde de keşke şu olsa diyebileceğiniz insan ürünü şeylerden bahsediyorum. Çok azdır ya da yoktur. Yani hiç kimse Rus demokrasisi gibi olayım demiyor, demez yani. Veya Çin'deki gibi insan hakları karnem olsun diyen bir ülke bulmak çok zor. Başka şeylere imrenebilirsiniz. İşte üretim kapasitesinin hızı, gücü vesaire veya Rus ordusu. Bu tür şeylere belki imrenirsiniz ki onlar da çok sınırlı ve gelip geçici şeylerdir. Asıl olan başka, yani moral üstünlük kısımları. E, bu konuda mesela Güney Kore biraz kendi medeniyeti gibi bir şey çıkarmaya çalışıyor. Bir şeyler üretmeye çalışıyor ama iyi mi çıkıyor, kötü mü çıkıyor? Dediğim gibi bu programda hepsini de ele alamayız. Hala Batı'nın bu konulardaki tekeli e, üstünlüğü devam ediyor. Bunu da kabul etmek lazım. Yani Doğu'nun, Çin'in, e, Japonya'nın, Rusya'nın dünyaya çıkıp da bu da benim orijinal işte yönetim şeklimdir, insanlığa da bunu vaat ediyorum dediğini görmüyoruz. Çin'in zaten böyle bir iddiası yok. Çin diyor ki herkes kendi bildiği gibi yaşasın, kimse kimseye karışmasın. Yani onu zaten dünyaya bakış açısı, Konfüçyüsyan bakış açısı mı diyelim, ne diyelim? Bambaşka. Evet, uzattıkça uzattık, bitecek gibi değil bu konu. Batı medeniyeti çöküyor mu yoksa yükseliyor mu? Artık buna siz karar vereceksiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.